Fatih, bugün Özgür Özel İzmir'deydi. Burada İzmir'e geldi.
Yok, İzmir'de havalimanı, evet.
İzmir'den Manisa'ya geçti daha doğrusu. Ve bir izdihamla karşılaştı. Sanıyorum herkes oradaydı.
Hı hı.
Şimdi burada tabii
Ya izdihamla karşılaşmasının kalabalıkla ilgisi yokmuş arkadaşlar. Yani kontrolsüz, organizasyonsuz ve kontrolü yapılamayan bir kalabalıktan söz
tamam
Şimdi kontrolü genel başkan geldiğinde
ediyor.
ama şu
kontrolü kim yapar? Bak şimdi
İl örgütü yapar.
il örgütü.
il başkanı yapar.
Evet, il örgütü yapar.
İl başkanı da kendisiyle ilgili Özgür Özel'in ne düşündüğünü merak ediyor.
Yani bizim Bir TV'nin muhabiri tabii.
Kontrolsüz olmasının sebebi şu. Kim yapar? Büyükşehir Belediye Başkanı ekibi yapar. Büyükşehir Belediye Başkanı da başına ne geleceğini bilmiyor. Özgür Özel'in genel başkan olduktan sonra karşılayacak ya, İzmir'e ilk defa gelecek.
Tamam.
O yüzden herkes can derdinde. Kimse organizasyona bakmıyor. Niye il başkanı organizasyona kime baksın ki, kim gelmiş, kim gitmiş?
Ama Fatih bak bu bir saniye, bu söylediğin doğru
Öyle bakıyor. O da genel başkanın arkasında fotoğraf veriyor. Tunç
Fotoğraf versen olacak ya.
olabilir ama şu eleştiriyi yapalım yalnız.
Başkan da yanaşıyor. Bu hikaye tamamen buradan başladı.
Bir saniye, bu eleştiriyi yapalım.
Bir de şöyle bir şey var. Bir de şöyle bir şey var. Onu söyleyeyim. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu mağdurları ya da Kemal Kılıçdaroğlu döneminde bir şey olmuş, bir şey olamamış. Ya da bir göreve talip olmuş, olamamış. Birçok insan da Özgür Özel geldiğinde yer tutmak istiyor. Yer tutmak isteyince ona en yakın benim fotoğrafı veriyorlar.
Bunların hepsi tamam Fatih.
Çoğu bir bölümü de her genel başkan geldiğinde atlayan adamlar.
Bak şuna izin ver, şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin organizasyonlarında arkadaşlar genel bir başıbozukluk var. Bunu söyleyelim. Birçok gazeteci
Ya
Ya bunda da
arkadaşlarımız,
izdiham olur muydu ya?
bu kadar olmaz ya.
bak birçok gazeteci arkadaşımız evet bunu söyleyelim ve buradan mesaj verelim.
Tamam. Bu bir vaka. Tamam. Haklısın. Bu bir vaka.
Bunu gerçekten düzeltsinler. Çok ciddi,
Ben de sana söyleyeyim, çok zor. Yani imkansız demeyeyim ama çok zor.
hiç yakışmayan görüntüler oluyor. Yarın öbür gün çok daha büyük şeyler altında kalabiliriz.
Evet.
Ben bunu çünkü ilk kongresine gittiğim...
Bazı gazeteciler hastanelik oldu ya.
Evet.
Tabii.
Bugün eski ilçe başkanı, Karabağlar ilçe başkanı
Bugün de bayılanlar olmuş. Fenalık geçirmiş.
ambulanslık oldu.
Şimdi, hayır hayır, ben şunu sormak istiyorum.
Arkadaşlar ilk kongresinde şey gitti yani.
Yani bu sevgi seli mi yoksa adaylar
Yaşasın yeni Kral Selim.
resmi geçidi mi?
<laughs>
Bu bir sevgi seli mi?
Ya sevgiseli değil tabii ki. Yalakalık göstergesi. Net yani. Tabii ki elbette seven vardır.
Şimdi Kemal Bey'le olan fotoğraflarını sosyal medyadan temizleyen belediye başkanımı ararsın.
Genel başkan gelmiş.
Ben şunu söyle...
Efendim 5 sene önce Özgür Özel'le bir toplantıda hasbelkader yan yana çektirdiği fotoğrafı, profil fotoğrafı yapan aday mı ararsın?
Yani burada şunu da o zaman söyleyeyim Ümit. Ben de Büyükşehir...
Şu an İzmir'de hepsi var.
Bak bir dakika. O zaman şöyle söyleyeyim.
Hepsi var.
Büyükşehir Belediyesi'nden de benim aldığım hani bazı şeyler, <laughs> duyumlar. Instagram'ından Tunç Soyer'le fotoğraflarını silenler de Büyükşehir kadrosunda isimler varmış. Evet yani evet yani şimdi hani
Oraya kadar indi iş yani. <laughs>
O zaman bunu konuşalım yani.
Evet.
şimdi
Yani böyle sonuçlar mı çıkacak? Ne olacak?
evet yani şimdi biraz onu konuşalım. Yani İzmir'e etkisi ne olacak bunun?
Ya mutlaka var.
İzmir büyükşehire, diğer ilçelere, belediye başkanları nasıl bir değişim olur?
Şimdi şöyle, birincisi tabii o şöyle.
Fatih, tam girmeden evvel son bir şey onu da ekleyerek söylüyorum. Bugün dediler ki bir tanesi bu havalandaki bu işte izdiham ve kontrolsüz kalabalık nedeniyle sohbet ettiğim biri.
İzdiham diyelim.
Yani en yalnız isimlerden biri Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal'dı dedi.
Evet, olabilir. Normal.
Yani ben kendim görmedim
Çünkü
Çünkü
ama çünkü Nazımiyeliydi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun hemşerisiydi.
yani Kemal
Hatta yeğeni denildi değil mi?
yok, kendi de ifade ediyordu zaten. Serdar Başkan bunu yalanlamaz yani. Selvi Hanım'la akraba olduğunu, aileden birisi olduğunu, aileyle sürekli görüştüğünü, evde bile görüştüğünü falan filan onu anlatıyordu yani.
Evet. Yani Tuncelili olmak artık bir avantaj değil mi diyorsun?
hı.
Başkan kendisi yaptı şimdi. Tunceli olup da siyaset yapan, Tunceli olup da birçok yerde görev alan insanlar var. Onlar hepsi anlatmıyor bunu. Ama bunu bir şey malzemesi olarak, kendisini gösterme malzemesi olarak ifade edenler var. Şimdi Manisalıları göreceksiniz çok sayıda. Manisa'nın Saruhanlı ilçesi, Salihli ilçesi, ondan sonra yani daha yani bir süre görmüyorduk.
Ya Manisalıları biz zaten Alaaddin Yüksel nedeniyle hep görmüştük yani İzmir'de.
Şimdi yeni Manisalılar, Manisalı olmak şu anda itibar olacak.
<laughs>
Evet.
Manisa'ya yakın olmak. Ben
Manisa.
Yalnız
Manisa'nın eniştesiyim mesela, belki oradan kurtarabilirim.
Şimdi şunu masaya
Trabzonlu olmak da önemli. Bir dakika.
Evet, tabii.
yatıralım arkadaşlar.
Öyle.
Trabzonlu olmak da önemli.
Evet.
Efektif olmak açısından şunu masaya yatıralım. Şimdi İzmir'e gelelim. Herkes bunu merakla bekliyor sizin yorumlarınızı. İzmir'de kim kazandı, kim kaybetti? Yani bu Özgür Özel döneminin şanslı adayları kimler?
Şimdi onu değerlendiriyorduk az önce de. Şimdi şöyle bir şey. Herkes kendine göre bir liste yapıyor. Şimdi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde az önce sen Tunç Soyer'le birlikte olup fotoğraflarını silenler var dedin. Tunç Soyer'le fotoğrafını silenler olabilir. İlçe başkanlarıyla kaybettiğini düşünen belediye başkanlarıyla fotoğrafını silenler olabilir. Kazandığını düşündükleriyle daha fazla koyabilirler ama bunu ölçebileceğimiz bir alan yok bugün. Dün de değerlendirme yaparken İntegral Araştırma adına Ümit Yıldız hem EGEDE Son Söz'de konuştu hem de açıklama da yaptı. Biz bunu yazdık da. Dedi ki anket yapın kardeşim. Kamuoyu araştırması yapın ona göre. Bugün Sözcü'de
Sokağın sesine kulak verin diyor.
Ama şimdi bunlar bir rasyonel konuşuyorsunuz. Sanki CHP şu an rasyonel bir davranış olacak mı burada?
hayır, Genel Başkan da söylüyor bunu.
Ne diyor?
Genel Başkan da söylüyor bugün. Açıklaması var Özgür Özel'in.
Özgür Bey, evet.
Özgür Özel'in Sözcü'ye yaptığı açıklamada şu ifadeler var. Kimse imzacı ya da bana destek vermediği için cezalandırılmayacak. Kimse benim yanımda olduğu için ödüllendirilmeyecek diye tanımlaması var.
Tamam.
Zaten Özgür
Aksini söyleyebilir mi ya resmi bir röportajda Fatih?
Tamam. Şimdi bakın tamam. Peki ben de sana şunu
bunu
Hayır ben cezalandıracağım, alacağım elimi kırbaca
söyleyeyim.
hayır, onu zaten söyleyemez.
<laughs> diyebilir.
Peki ben de sana şunu söyleyeyim o
Zaten söyleyemez.
Söyleyemez yani.
zaman.
Tabii ki öyle diyecek.
Deniz Yücel yani genel başkan yardımcısı olma ihtimali olduğu söyleniyor.
Ya şimdi Murat Bakan da genel
Şimdi
Murat Bakan'ın da var.
başkan yardımcısı olabilir.
evet, şimdi hayır şunu demek isteyeceğim. Devamı var. Deniz Yücel de Şimdiden hani dakika bir çok ciddi bir şerh koymuş. Hani Tunç Soyer'in başkanlığı noktasında diye ben de duyumlar aldım.
Yani Deniz Yücel daha önce il başkanı iken sonuçta Deniz Yücel'in il başkanlığında belirlenmedi mi Büyükşehir Belediye Başkanı?
Koymuştur.
Ama sonra ne hale geldiler?
Deniz Yücel'in Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda, il başkanlığında belirlendi.
Şimdi Deniz Yücel milletvekili.
Deniz Yücel zaten Büyükşehir Belediye Başkanı sevmiyordu ki.
Evet.
Görevdeyken de sevmedi. O Abdülbatur istedi. Abdülbatur'la hareket etti. Halen de Abdülbatur'la siyaset yapıyor.
Hı hı. İşte ben de bunu soruyorum.
Konak Belediye Başkanı'nın Büyükşehir Belediye Başkanı olması istiyor.
Buradaki efekti ne olacak bunun?
Şimdi Deniz Yücel, bakın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı gibi
Hala ister mi? Abdülbatur'u ister mi hala?
Abdülbatur ister tabii ki.
Büyükşehir olmasını.
Evet.
Anladım.
Önce Konak'ta kurtarmak ister. Çünkü biliyorsunuz ki Konak Belediye Başkanı Abdülbatur dedi. Özgür Özel benim kardeşim. Ben onu severim. Diyalogumuz var. Fakat tek başıma da kaldığımı bilsem ben Kemal Kılıçdaroğlu'na imza atacağım, oy vereceğim, onu destekleyeceğim dedi.
Ümit'in sorusu, Ümit sormuştu o soruyu.
Açıklaması var.
Basın toplantısında yaktın <laughs> adamın başı.
Şimdi Abdülbatur'un ne kadar uyanık siyasetçi, bakın Abdülbatur'un ne kadar uyanık siyasetçi ve akıllı siyasetçi olduğu değerlendirilir.
Evet.
Ama Abdül Bey'in yakınındaki isimler Özgür Özel'in yanında yer aldı.
Önden yol alır, önden yol almaz falan ama bu sefer gri alanda biraz fazla kaldı.
Sabah kahvaltıda bir fotoğraf verdiler biliyorsunuz.
Kendisi
Yeni ekiple.
gri alanda kaldı ama ekibi biraz daha önden önce gitti. Şimdi ekibi bir yerler tuttu, bir bölümü. Orada onlar onu kurtarmaya çalışacaklar.
Şimdi İzmir fotoğrafı olarak
Yani
Şimdi Deniz
bakalım.
az
İzmir fotoğrafı.
Yücel meselesi şöyle. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı makamı sadece Deniz Yücel'in demesiyle olacak bir iş değil.
Hiç şüphesiz.
değil.
Murat Bakan'ın demesiyle de olmaz.
Hayır. Ama direnecektir kendince.
Evet.
Direnebilir.
Evet.
Bakın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı kenara koyun. Deniz Yücel İzmir İl Başkanı iken de yerel seçimler belli oldu. Deniz Yücel'in doğrudan
Etkisi oldu mu olmadı mı? Evet.
istediği ve tek aldığı ilçe neresidir biliyor musunuz? Selçuk Belediye Başkanı. Selçuk Belediye Başkanı'nın adı daha sonra o ittifakla oldu.
Buca.
Yani oradaki Tuncay Özkan'ın operasyonunda il başkanı, il örgütü adına operasyonda mihmandarlık ve öncülük yaptı. Orada kapıyı açtı. Belediye başkanlığının belirlenmesi aşamasında Deniz Yücel ben Filiz Hanım olmazsa istifa ederim dedi. İstifa restini çekerek tek ilçe
Tamam.
Peki
başkanlığı aldı.
Peki
Filiz Hanım Büyükşehir Belediye Başkanı olsun diyebilir mi?
Diyebilir.
Diyemiyor.
Diyebilir ama belediye başkanı olduktan sonra aralarında bir problem oluştu. Sonra tekrar düzelttiler falan.
İzmir